Bulgaristan'da bir köyde büyüdüm. Ailem çiftçiydi. Tavşanlarımız, koyunlarımız, ineklerimiz vardı. Onların arasında büyüdüm.
Ben Sümeyye Boyacı. Bir hedefim var. Dünya şampiyonu olmak.
Ben Melek Barut. 18 yıldır Başakşehir'de oturuyorum. 64 yaşındayım. İlkokul mezunuyum. Ev hanımıyım. Şimdi daha iyi hissediyorum kendimi. Çünkü müzikle hayatımı bağdaştırmak istiyorum. Bu beni mutlu eden şey.
Bence mesleklerin cinsiyet ayrımı yoktur. Bir baklava imalathanesinde baklavayı açan erkek, fırında ekmekleri çıkartan yine erkek, elinin hamuruyla erkek işine karışma diyenler fırında ekmeği çıkartırken, baklavayı açarken bir kadın neden tamirci olamasın?
Ama bileyik para çalıştın mı para konuşur. Çene konuşmaz, para konuşur. Çalışacaksın. Ana baba bugün verir, yarın vermez.
Kimseye muhtaç olmayacaksın.
Kimseye muhtaç olmayacaksın. Hiç hiç yavrum. Çalıştırsan olmasın. Çalışmazsan bugün var yarın yok bu. Bir öğün.
Hem de çalışan demir pas tutmaz, değil mi?
Tutmaz yavrum.
Aynen.
Çalışan
Araya kimseyi alma sevdiğim, alma sevdiğim.
Çok da eksikliğini hissetmiyordum ayaklarımla her şey yaptığım için. Benim kollarım yoktu ama fazladan kanadım vardı. Biri yaşama tutkum, diğeri de annem.
Öyle hayal ediyordum. Pilot olmak istiyordum. Kararım kesindi.
Necmettin Erbakan Üniversitesi Eğitim Fakültesi Edebiyat Öğretmenliği bölümündeyim. Yani eğitimin bile ne olduğunu bilmeyerek çıktığım yolda şu an kendimi eğitim adayı içerisinde buluyorum ve kendimi çok iyi bir meslek yolunda ilerlediğimi düşünüyorum ve bu yolda da yine elimden gelen yapacağım ve başaracağıma inancım sonsuz.
Herkes bana dedi ki bak bir kere dibe vurdun, artık otur. Hayalleriniz başardıklarınızla tekrar şekilleniyor. İşi iyi biliyorsanız kendinizdeki o gücü fark edebiliyorsunuz. İşi iyi biliyorum, tek eksiğim sermaye. Param yok. Ankara'da sıfır sermayeyle kurulmuş bir girişimci kadın hikayesi.
Olduğum şeyi yapmak istiyorum. Ne olursa olsun.
Bir dikili taştan gayrı nem kaldı.
Yüzmeye 5,5 yaşlarında annemin teşviğiyle başladım.
Gece gündüz demeden uçtum. Çok yoruldum. Ama başaracağımı bildiğim için uçmaya devam ettim.
Şaşırıyorlar. İlk başta çok tepki yani verenler şöyle oldu. Aa, bayandan kasap mı olur? Ya niye olmasın? Neden olmasın? Yani neden hani bayan bıçak tutamaz mı, satır kullanamaz mı? Hepsini de yapabilir istedikten sonra.
Eşim şu anda destekliyor çünkü ben hiç yılmadan pes etmedim daha doğrusu. Ben bu işi yapacağım.
Zorluğu var ama insanların bize kadın olduğumuz için o bakışları, bu mutlu bakışlarını görünce ben kendimden gurur duyuyorum açıkçası. Ve başka kadınlar da bu meslekte olsa bence daha da güzel olur. Çünkü çok gururlu bakıyorlar bize.
Tepki tabii görüyoruz. Herkes şaşırıyor bir bayan demirci olur mu diye. İşte yoldan geçende bir bakan ikinci keze yine dönüp bakıyor yani. Şaşırıp kalıyorlar yani. Güzel duygu. Tabii ki çalışıp paranı kazanırsan alın terinden daha güzel oluyor.
Çok söyleyen oluyordu, bu kız yüzmeyi bırakır, bünyesi izin vermez. Ondan dolayı ben daha çok hırslandım. Onlar bunları söyledikçe aslında onların söyledikleri beni daha çok kamçıladı. Her katıldığım yarışta birincilik, altın madalya aldıkça milli takım kamplarına çağırdılar. Milli sporcu oldum.
Dışarıya adımımı atar atmaz ilk yaptığım şey gökyüzüne bakıp güneşe, bulutlara, sonsuzdaki yıldızlara selam vermek oluyor. Ve hep orada olmak istiyorum. Çünkü orada mutluyum.
Kadın elindeydiği her yer güzeldir, özeldir. Bir erkeğin karısı olmayabilir, kız kardeşi olmayabilir, kızı olmayabilir ama onu doğuran bir varlık kadındır. Bunu hiçbir zaman unutmasınlar.
Well, it is going to be very close indeed. They are closing Forgione and Perales, but it looks like Boyaci is just leading them in here, just ahead of Ozturk. Can Boyaci hold on? What a race this is going to be. It's going to be really close. Perales coming back all the time, but Boyaci will have to touch with her head, and she does touch with her head, and she is first place. Turkey will this young lady, Sumi Boyaci, 15 years of age, she is the champion.